Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle FIFA Mobile oynuyoruz arkadaşlar. FIFA Mobile'in ya 17 ya 18. bölümüyle birlikteyiz arkadaşlar. Ve çekil demeyelim, reddet, düt düt de demeyelim. Evet arkadaşlar, bu maçı oynayacağız ama öncesinde bana bir sürü sezon fişi geldi. Ben onları değerlendireceğim arkadaşlar. Hemen açalım. Ondan sonra atak modumuza geçelim. Açalım. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. 77'lik Hakim Ziyech. Mükemmel çıktı. Mükemmel çıktı. Bir 78'lik falan filan, 79'luk olursa ama Ziyech gelmesin. Bradley mükemmel oldu. Mükemmel gidiyoruz ha. Tamam kanki ver. Beyler güzel gidiyoruz. Bundan da bir 79'luk ver. Haydi bismillah. 78'lik Hector. Ve takımımızda en az 10'u geçiyor, 10'u geçiyor. Takımım diyeyim. En az 10 altın var. Hatta 10 altın yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Beyler defans müthiş. Tek kanat bekler ve kaleci kötü. Orta sahada MC, MC, MC ve sağ orta saha, bir de MCO kötü. En iyi 11 diyelim. Aynen abi, en iyi 11. Beyler şimdi atak moduna geçelim. Şuna. Hemen bununla oynayalım. Oo. Helal helal helal. Şimdi sıra bende. Ben 3 tane atmışım, o 4 tane atmış. 5-3-2 mi? Benim taktiğim hangisiydi lan? Bir dakika. 5-2-2 yok. 5-1-2-1-2 falan, aynen öyleydi. 5-1-2-1-2 falan filan da o defansta mı? 4-1-2-1-2 mi acaba? Bu olabilir. Neyse beyler, bununla girelim. Ya 17 ya 18. bölüm arkadaşlar. Hadi abi. Hadi. 74 genelimiz. Abubakar yürü. Vincent Abubakar. Vincent Abubakar. Vincent Abubakar yürü. Vincent içe geçin. Kimse içeride yok. Kimse. Abubakar vuramıyor. Dönen topa bir vuruş ve dışarıya. Haydi çocuklar, Abubakar şimdi. Vincent Abubakar yürü. Vincent Abubakar vur. Vincent Abubakar gol 4-4. Gol 4-4. Gol. Beyler bu arada ben bu videoyu pazar günü çekiyorum ve pazar günü atacağım. Yukarıya Kart koyacağım. Fenerbahçe mi yener, Beşiktaş mı, bir de kaç kaç biter onu koyacağım. 1-0, 1-1 falan. Sağdakiler Fenerbahçe olacak. Soldakiler Beşiktaş. 1-0 Fenerbahçe yener yapmayacağım. Bartley, Abubakar yukarıda bomboş adam ama offside. Klaassen offside yok. Klaassen mükemmel bir gol. Klaassen. Offside var sandım, gittim ama yine. Ashley Young şimdi Ciro. Ciro yürü. Ciro ver pasını bomboş. Ciro o nasıl pas Ciro? Klaassen. Ondan kime birisine verdi ve Karaman. Karaman attı, helal Karaman. Abubakar yürü. Vincent Abubakar. Vincent Abubakar. Bomboş. Abi nasıl atamadın onu Abubakar? Golü niye takamıyorsun sen? Ver pasını. Hector. Hector güzel orta. Bir kafa gol. Hiterenger. Adamsın. Dev stoper. Hiterenger. Abubakar. Müthiş döndü. Şimdi verdi. Kime? Klaassen. Ondan da bir pas. Abubakar'a. Abubakar'a niye attın? Boş kale. Barca vurdu gol. 8-4 oldu. Gol yağmuru. Eltos'a gol yağmuru. Şimdi Barsley. Mükemmel orta gol getirir. Ciro bir kafa direkten döndü. Direkten döndü. Şimdi Abubakar. Vincent Abubakar çok kötü. Son bir atak daha verdi, adamsın. Abi defans niye veriyorsun ya? Niye defans veriyorsun ya? O adam beni mal etti. Şimdi hızlı bitiriyor. Niye defans veriyor? Neyse beyler 8-4. Oh. Ya da abi kaç kaç biteri koymayayım. Ya Fener yenecek ya Beşiktaş yenecek. Aynen. Ya Fener yenecek ya Beşiktaş. Ben Beşiktaşlıyım ve 2-1 yener diye düşünüyorum. Sezon yapsak mı? Ya da yapalım beyler sezon. Ve Kayseri maçı. 4-1-2-1-2 aktif kullanmayalım. Hadi abi. Ve maçımız başlıyor. Haydi bismillah. Şimdi ver oğlum geri. Klassen'e. Sakin. Klassen senden bir takımı tanıyalım. Hector. Yeni geldi. Bartley. Ondan Hiterenger. Hiterenger'den Bartley. Bartley'den Ciro. Ciro yürü. Ciro yürü. Ciro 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 yürü yürü yürü. Ciro yürü. Abi. Kimse yardıma gelmiyor. Vakasso'ya atalım da uçsun o.
Vakasso çok hızlı bir oyuncu. Vakasso yürü lan. Abi Young varmış orada. Neyse. Young da iyidir. Young yürü oğlum. Ashley Young. İçe geçin dedi. İçe geçin dedi. İçe geçin dedi. Verdi pasını. Vur lan Klassen. Abubakar neredesin derken Klassen aldı. Verdi Abubakar'a geçmiyor. Geçse büyük tehlike Kayseri kalesinde. Şimdi hızlı çıkabilir Kayseri. Veliton ama defans. Musa yok Samba Sol lan ne Musa Sol. Şimdi Klassen. Bartley mükemmel arabası. Şimdi Abubakar yürü. Yazmın Abubakar. Vincent Abubakar. Vincent Abubakar kaleci. Kimdi? Ali Ahamada. Bartley. Uf, mükemmel bir pas. Sönmez o değil. Bradley vurdu. Mükemmel bir şut direkten döndü. Direkten döndü. Nakulma. Nakulma müthiş. Bir çalım derken Karaman vurdu. Kaleci Ali Ahamada. İyi geliyoruz ama atamıyoruz. Vur lan onu İterenger. Rugani. İterenger. Ondan Ciro. Ciro yürü lan. Yürü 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 yürü. Yara yara. Ciro. Bunu yazarsın oğlum. Ciro Ciro. Çek lan geri. Ver pasını. Klassen. Vur gol. Klassen. Klassen baba. 1-0. Öndeyiz. Yürü lan Ciro. Ciro yapma Ciro. Helal lan Ciro, al onu. Ciro al onu. Helal Ciro. Ciro. Ashley Young. Ashley Young. Uf. Verdi pasını. Ciro. Ciro'dan Ashley Young'a. Ne Ashley Young'ı? Abubakar yaz bunu. Abubakar gol. 2-0. Vincent Abubakar. Ciro mükemmel uyuttu defansı. Yani mükemmel uyuttu değil de. Böyle müthiş, müthiş ara pas attı Abubakar'a. Ve defans Abubakar'ı uyuyor yani. Adamlar kör mü ne? Abi al artık Berat Bey, helal. Klassen şimdi hızlı. Ama biraz yavaş. Abubakar al onu alamadı. Ciro. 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 Klassen. Abubakar yürü. Abubakar. Oo, kırmızı. Kırmızıyı ver. Adamsın hocam. Şimdi mükemmel bir gol gelebilir. Evet arkadaşlar. Bu ne lan? Evet, kısamış abim. Şimdi Bradley mükemmel bir şut, gol mü defans? Dönen top Bradley vur lan oradan. Karaman sen vur lan. Abi pas niye verdiniz? Abubakar adamsın. Bradley sen malsın. Abi mal hareketler yapıyorsunuz ya.
Rugani al onu oğlum. Adam mısın değilsin oğlum, ne yapıyorsun? Ama orada Hiterenger var. Hiterenger ne yapıyorsun? Kaleci açıl. Gerizekalı kaleci açıl açıl. 2-1. Değil hayır. Helal abi. 11 daha 45'lik kaleci lan 11. Beyler bu arada kaleci tavsiyelerinizi ankete koyacağım. Kaleci alalım ucuza. Süper Lig'den böyle. Utku'yu alacağım. Utku'yu aynen Utku'yu. Ankete koyacağım ben. Utku'yu alalım mı almayalım mı? Utku'yu alacağım ben. Utku yuva kurar. Şimdi Abubakar. Şimdi Ciro. Ciro. Ne yapıyorsun Ciro? Ciro ne yapıyorsun? Abi Abubakar alman lazım onu. Ciro adamsın. Yürü Abubakar. Abubakar'a müthiş pas. Abubakar 3 olsun. Bir insan Abubakar direkte döndü. Çek geri. Bir daha. Vur lan. Abi. Abi. Ali Ahamada. Hadi. Hector hadi. Hector'um benim. Adamsın. Şimdi Iterenger. Abi ne iter? Klassenmiş. Karaman. Ondan Abubakar ama. Abubakar offside'da. Geçse bile offside yani. Veliton gidiyor. Ama orada Bradley. Şimdi Hector. Hector kaybetti. Liang aldı. Şimdi Hector'a. Hector'dan Ciro. Ciro. Ondan Klassen'e. Klassen'den Ciro'ya at lan. Ciro'ya. Ciro yürü lan. Ciro yürü. İçe geçin diyor Ciro. İçe geçin diyor. Veriyor pasını. Klassen abi içe geçin ya. Ya maç bitiyor arkadaşlar. Çok sinir oldum. İçe geçmiyorlar ya. Beyler en az 5-6 şutum var ya. Rahat. Evet bakalım. <coughs> Pardon arkadaşlar hapşırdım. Şut isabetinde adamlar var ya. Bir kez bir şut çekiyorlar daha fazla oluyor. Pas isabetinde tabii ki de biziz. Ve bir sonraki bölümde maçımız arkadaşlar Konyaspor'la. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ben mayusuz kalmayın. Bay bay.